Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu kanalı tanıtıyorum. Part iki'de gelir. Şimdi bunları izleyeceğim. Onun üzerinden puanlayacağım.
Evet arkadaşlar, bugün nereye gidiyoruz? Bir yere gidiyoruz. Hadi. Şimdilik bay bay. Bay bay.
Kardeşim alınma ama. Kardeşim alınma ama pek bir şey anlayamadım. Buna bir veriyorum. Alınma ya. Buna bakıyoruz.
Evet, selam arkadaşlar diyecektim. Ben diğer ışığı kapat. Bu ışığı kapatıp. Bu ışığı kapatıp diğer ışığı açsam iyi olacak. Çünkü bu fena yapıyor yani.
Evde Ay. Evde galiba misafir var.
Geldim. Şimdi bugün kitabıma bakıyoruz. Neler çizmişim.
Bu arada fark ettiyseniz kızın kolları çok kalın.
Okul günü. Okul kapanmadan önce neler çizmişim bakacağız, birazcık da resim çizeriz falan yani. Bakıyoruz şimdi. Evet, yazılar var. Yarın yazmışım. Okuyorum. Matematik, kesirler, zaman ölçme, geometrik şekiller, problemler, alan, açılar yazmışım. Trafik yazacaktım ama zaman kalmadı. Sosyal var. Sosyal yazmışım. Tasarruf nedir? Yönler, meslekler yazmışım. Şimdi euro, dolar, altın, borsa yerine ben hepsini Eda yazmışım. Daha bilmiyorum ya. Twitter'e yok. Twitter'le
Da ilk TikTok'ları yapalım bence. Çünkü normal videoları da e, uzun olduğu için TikTok'lara başlayalım.
bir derdim var artık, tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden düşman, unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen, başkasından başka.
Sekiz buçuk verelim çünkü biraz yanlış geldi bana.
Neyse ama hızlıca gidiyoruz şimdi.
Ne? Ben de hepsini bu renk yapma.
Şu fotoğrafını mı çekecek?
Hı hı.
Buna gönder.
Babayı gönderemem tablette.
Ne oyun halinde? Yağcı. Yok. Üçü geçti.
Üç mü? Hmm, bye bye.
Dokuz buçuk.
Gidiyoruz şimdi.
O terlikler neden öyle? Ben terlikleri hiç sevmedim. Dokuz buçuk veriyorum o yüzden. Allah.
붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
Yedi. Dansı yanlış yapmış. Bayağı bir yanlış var.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş ne kaçmış bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme.
Elini başkası
Denize.
Dokuz buçuk. Çünkü başlıkta neden Jisoo Flower yazıyor onu anlamadım. Jisoo. Bu galiba bir dizi yapıyor. Ben bunlara puan vermiyorum. Baştan diyeyim, ondan veriyorum. Çok tatlı.
Karnesinde zayıfları var ha? Ben de onun bacaklarını kırmazsam. Şule şu anda bizim evde. Sizin evde. Neden? Karnesinde zayıf getirmiş, sizi kızdıracağınızı düşünüp eve gelmek istemiyor. Karnesinde zayıfları var ha? Ben de onun bacaklarını kırmazsam. Şule şu anda bizim evde. Sizin evde. Neden? Karnesinde zayıf getirmiş, sizi kızdıracağınızı düşünüp eve gelmek istemiyor. Karnesinde zayıfları var ha? Ben de onun bacaklarını kırmazsam. Şule şu anda bizim evde. Sizin evde. Neden? Karnesinde zayıf getirmiş, sizi kızdıracağınızı düşünüp eve gelmek istemiyor. Karnesinde zayıfları var ha? Ben de onun bacaklarını kırmazsam.
Şule şu anda sizi efendim. Sağ olun. Siz ne efendim? Neden? Karnesinde zayıf getirmiş. Sizin kızınız.
Burada şöyle yazıyor. Burada şöyle yazıyor. Arkadaşlar depremden dolayı video atamadım. Çok özür dilerim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın falan tarzı.
Things Things first, honestly, all the words inside my head.
Aa, piyasa.
I'm fired up and tired
Rose'u ben çok seviyorum.
about the way that
Pop, pop karakter Rose benim.
When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them.
Başka da TikTok yok zaten. Oh, on dakika olmak üzere, on dakika olduğunda e, videoyu yükleyemiyorum. Part iki gelecek. Part ikide de normal videolarını falan şey yaparım. Şunlar gibi bak, bunları falan yaparım. Neyse, bye.